Merhaba arkadaşlar. Dil bilim videolarının ilkinde temel kavramları tanımladık. Bu temel kavramlar arasında communication, language ve linguistic vardı. Ve dil bilimin kurucusu olan, babası olarak kabul edilen Ferdinand de Saussure'ü ele aldık ve onun kavramlarına göz attık. Bu videomuzda ise dil bilimle ilgili biraz daha detaya gireceğiz. Ve dil bilimin alt dallarını ele alacağız. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Dil bilim temelde ikiye ayrılır. Makro ve mikro çalışmalar. Diğer bir deyişle makro dil bilim ve mikro dil bilim. Mikro dil bilimle başlarsak, mikro dil bilimin altında, bu başlığın altında ele alacağımız alanlara mikro denilmesinin sebebi temelde bu alanların daha küçük birimleri ve izole bir biçimde ele almasından kaynaklı mikro ismi verilmiştir diyebiliriz. Peki bu alanlar hangileridir? Phonetics, phonology, syntax, morphology and semantics. Bu beş alan mikro çalışma ya da mikro dil bilim başlığı altında incelenebilir. Peki, o zaman tek tek hepsini ele almaya başlayabiliriz. Phonetics ile başlayalım. En küçük birimle, dille ilgili en küçük birimi ele alır ve onun fiziksel özelliklerini çalışır. Dolayısıyla phonetics'i the study of physical aspects or features of sound or phones diyerek tanımlayabiliriz. Burada önemli olan arkadaşlar şudur. Phonetics dediğimizde mutlaka seslerin fiziksel özelliklerini ele alan bir bilim dalından bahsediyoruz ya da bir çalışma alanından bahsediyoruz. Phonetics, phonology ile karıştırılabilir. Hem isim olarak hem de ilgilendiği alanlar bakımından birbiriyle karıştırılabilir iki alandır. Fakat burada dikkat edilmesi gereken phonetics'in physical aspect ile ilgilendiğini bilmektir. Sorularda karşımıza physical aspect, physical features gibi bir şey gelirse bize sorulanın phonetics olduğunu e, bilmemiz gerekiyor. Phonetics de kendi arasında üçe ayrılır. İncelediği, çalıştığı alanlar bakımından. Articulatory phonetics ki bu alanda sesin nasıl üretildiği ile ilgilenilir. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Articulatory phonetics deals with how we produce speech sounds. Diğer taraftan auditory phonetics'ten bahsedebiliriz. Auditory phonetics ise üretilen seslerin bizim tarafımızdan nasıl algılandığı ve duyulduğunu inceler. Dolayısıyla auditory phonetics deals with how we perceive sounds diyerek tanımlayabiliriz. Ve e, diğer bir alanda acoustic phonetics'tir. Acoustic phonetics de üretilen seslerin bir alanda, bir ortamda nasıl yayıldığını inceler, bunu ele alır. Dolayısıyla e, acoustic phonetics için de the Şunu söyleyebiliriz. Acoustic phonetics deals with how sounds travel in the air diyerek tanımlamak mümkün. Evet, phonetics ile ilgili bunları söyledikten sonra bir diğer alt dal olan, mikro çalışmaların alt dalı olan fonolojiye geçebiliriz. Biraz önce söylediğimiz gibi seslerin fiziksel özellikleriyle ilgileniyordu phonetics. Fonoloji ise seslerin nasıl bir araya gelerek, tabii ki bu tamamen bizim zihnimizde olan bir şey, nasıl bir araya gelerek anlamı ürettiğini inceleyen daldır. Dolayısıyla soruda organization, meaning ya da mind kelimesi geçiyorsa, bunların hepsi bir arada varsa orada bize sorulan alanın fonoloji olduğunu söyleyebiliriz. Bu ikisi arasında e, kesin mutlak böyle bir ayrım koyabiliriz. Peki gelelim morfolojiye. Morphology deals with the internal structure of words and word formation processes. Evet, morfoloji kelimelerle, seslerden artık bir adım üstte kelimelerle ilgilenen daldır. Kelimelerin iç yapısını ele alır ve kelimelerin, yeni kelimelerin nasıl üretildiğini, dile nasıl yeni kelimelerin kazandırıldığını ele alan daldır. Bu alana biz morfoloji diyoruz. Yine sorularda karşımıza words kelimesi çıkarsa e, morfoloji ile ilgili bir soruyla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Peki. Bir üst adımda syntax'i görüyoruz. Syntax ise e, morfoloji nasıl kelimelerin iç yapısını inceliyorsa syntax de artık phrase ve sentence'ların internal structure'ını, iç yapısını inceler. Dolayısıyla syntax deals with the internal structure of phrases and sentences diyerek e, tanımlamamızı yapabiliriz. E, artık cümlelerin de yapısını, iç yapısını ele aldık. Bundan sonra bir adım sonrası anlamla ilgilenen semantics dalıyla, dalını ele alabiliriz. Semantics dediğimiz gibi anlamla ilgilenir fakat burada bir ayrımı koymakta fayda var. Semantics'in ilgilendiği anlam tamamen literal meaning'tir. Semantics tamamen literal meaningle ilgilenir. Birazdan pragmatic'le arasındaki ayrımı koyarken bunun ne, niçin altını çizdiğimi söyleyeceğim. Peki mikro alanı bitirdikten sonra artık makro alanlara geçebiliriz. Makro alan, dil, bilgi, dil bilimde makro alanlara, e, makro alanın denilmesinin sebebi bu alanların, dille ilgili bu alanların farklı alanlarla ilişkisi içerisinde tanımlanıyor ya da ele alıyor ol, olmasına e, ilgili bir durumdur. Makro alanların en başında pragmatiği sayabiliriz. Biraz önce semantics'in anlamla ilgili bir alan, anlamı ele alan bir alan olduğunu söyledik. Pragmatics de anlamla ilgilenir. Peki o zaman aralarındaki farkı koyalım. Pragmatics de anlamla ilgilenir. Fakat pragmatics contextual ya da intentional meaning ile ilgilenir. Bununla ilgili bir örneği e, vermek gerekirse ayrımı daha net e, yapmak açısından.
Diyelim ki patronla işçi e, konuşuyorlar, patronun odasındalar ve patron işçiyle aralarında bir e, anlaşmazlık çıktı, bir tartışma çıktı. Kapı orada dedi. Şimdi baktığımızda semantik açıdan kapı oradanın anlamı bize kapının nerede olduğunu, lokasyonunu söyler. Oysa ki pragmatik bunun bu anlamıyla, yani kelime anlamıyla ilgilenmez. Kontekse bağlı olarak kapı oradanın aslında dışarı çık anlamına geldiğini, e, geldiği gerçeğiyle ilgilenen alan işte pragmatiktir. Dediğim gibi pragmatic, contextual ve intentional meaning'i ifade eder. Yani bağlamla ilgili ve niyetlerle ilgili kastedilen anlamları inceler. Pragmatics ile ilgili biliyorsunuz ileride daha geniş çalışacağız. Peki bir sonraki e, alanımız sociolinguistic. Sociolinguistic dil ve toplum ilişkisini ele alan, dilin daha geçerli versiyonlarının olup olmadığını, hangi toplumsal tabakaların ya da grupların, hangi insan gruplarının hangi dil e, versiyonlarını ya da variety'lerini kullandığını ele alan e, alan sociolinguistic'tir. Dediğim gibi temelde e, it deals with the relation between society and language diye tanımlayabiliriz ve sorularda da bu şekilde karşımıza gelebilir. Society ve language kelimesini bir arada gördüğümüzde soru, içerisinde, soru içerisinde sociolinguistic'ten bahsedildiğini çok rahat e, düşünebiliriz. Bir sonraki dal, bir sonraki çalışma alanı psycholinguistic yani psikolinguistiktir. Psycholinguistic arkadaşlar language and mind ilişkisini ele alır. Dil ve zihin. Biz dili zihnimizde nasıl yapılandırıyoruz? Zihnimizde yapılandırdığımız dili nasıl algılıyoruz? Nasıl anlamlandırıyoruz? Tüm bu sorularla ilgilenen alan psycholinguistic ya da psikolinguistiktir. Bunu şimdi ifade edeceğimiz, şimdi tanımlayacağımız nörolinguistikle lütfen karıştırmayalım. Nörolinguistik ise language and brain arasındaki ilişkiyi ele alan daldır. Biraz önce psikolinguistiğin ya da psycholinguistic'in tamamen neyle ilgilendiğini söylemiştik? Zihin ve dil. Fakat nörolinguistik dediğimizde brain and language'den bahsediyoruz. Daha somut, beyinle ilgili olan bir ilişki biçiminden, bir çalışma alanından bahsediyoruz. Soruların kendisinde neurons, nerve cells, brain gibi kelimeler, anahtar kelimeleri gördüğümüzde nörolinguistiğe yönelebiliriz. Ama soruda mind, conscious, cognitive gibi kelimeleri görürsek orada psikolinguistiğe ya da psycholinguistiğe gitmemiz gerekecek. Bir sonraki alanımız clinical linguistics. Clinical linguistics ise speech disorders and speech disorders yani konuşma bozukluklarını ele alan, onların tedavisini ele alan e, linguistic alanıdır. Afaziler, konuşma bozuklukları, tüm bunlar clinical e, linguistic'in e, içine girmektedir. Evet, bir sonraki alan ise Applied Linguistics. Applied Linguistics e, dil, teorik dil çalışmalarını günlük dil problemlerine uygulamaya çalışan alandır. Hemen örnek verirsek, bunun içine yabancı dil öğretimi ve çeviri programları gibi e, çalışmalar Applied Linguistics'in içerisinde düşünülebilir. Dediğimiz gibi Applied Linguistics dediğimizde e, application of solutions to everyday language related problems diyerek tanımlayabileceğimiz bir alandan bahsediyoruz. Ve en son olarak elimizde Discourse Analysis var. Discourse Analysis ise genel olarak tanımı e, şu şekilde yapılmaktadır. It deals with the language beyond the sentences. Evet arkadaşlar, sekizde sekiz dil bilim videolarının ikincisinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Üçüncü videoda görüşmek üzere.